Burak, takip ettiğim bebeklerin anneleri doğumdan sonra saçlarım dökülmeye başladı diyorlar. Böyle bir şey var mı? Senin gözlemin nedir?
Aslında bunun bilimsel bir gerekçesi var. Saçlarının döküldüğünü düşünüyorlar ama patolojik bir durumdan dolayı değil. Bu aslında doğal bir süreç. Çünkü gebelikteki östrojen baskın durum normalde saç dökülmesinin önüne geçen bir şey. Doğum sonrasında östrojen hızlı bir şekilde seviye değiştirdiği için aslında gebe kalmadan önceki haline geliyor. Çünkü o yaklaşık 9-10 aylık gebelik sürecinde aslında saçları az döküldüğü için sonrasındaki bu değişim onlara anormalmiş gibi geliyor. Bu fizyolojik bir durum aslında. Tabii ki demir eksikliği, D vitamini eksikliği gibi durumlarda emzirme sürecinde ihtiyacı artan şeyler olduğu için bu vitamin ve mineraller, eğer eksiklik durumu varsa saç dökülmesini biraz daha tetikleyebilir. Daha öncesinde var olan bir tiroid bozukluğu varsa yine saç dökülmesinin sebebi bu olabilir.
Anladığım kadarıyla D vitamini normalse, demir eksikliği yoksa, tiroid hastalığı yoksa bu normal bir durum diyebiliriz.
Aynen öyle.